Bayılıyorum şu arabalara ya. <laughs> Şimdi ekstra olarak da Aras Kargo'ya teşekkür ediyorum. Ankara'dan verdiğim kargo hani Samsun'a bir gün içerisinde geldi ki bugün cumartesi hemen teslim alayım dedim, gittim. Tam dağıtıma çıktı mesajı geldi. Ben içeriye girdim. Paketimi aldım. Güzel yani bir gün içerisinde dağıtıma çıkartıyorlar. Güzel. Aras Kargo'ya ekstra teşekkür ediyorum. Hızlı oldukları için. İçerisinde kutu bayağı büyük. Benim bilgisayarım biliyorsunuz Lenovo G580 kullanıyorum ve performansından memnun değilim. O yüzden işlemcisini biraz da yükseltmek için yüksek bir işlemci aldım. İnşallah memnun kalırım ondan. Uyumlu olur diye düşünüyorum. Çünkü önerilen ekran kartlarından işlemcilerden biriydi. Eve gidip açacağız kutumuzu. Hadi bakalım. Evet, şimdi kargomuzun içerisinden böyle, yani poşetimizin içerisinden böyle bir kutu çıktı. Baloncuklarla güzel bir şekilde muhafaza edilmiş. Bunu da açalım. Üzerinde Intel Core i5 3 Pro Gen CPU yazıyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama inşallah benim istediğimdir. Bakalım. Hani ekstra bayağı korumalı geldi. Hani görüyorsunuz. İçinde zaten faturası var. Bunu da açalım. Evet, bilgisayarımızın işlemcisi bu. Laptopumuzun işlemcisi. Gayet temiz duruyor, sıfır duruyor. Yani hiç kullanılmış bir yapısı da yok. Yani bilgisayarımıza takıp deneyeceğiz. Hadi bakalım takalım. Bilgisayarın ben içerisindeki arkadaşlar cıvatalarını ve tabii ki de bataryasını çıkarttım. Burada bütün cıvatalarını çıkarttım. Yani kolaylıkla zaten sökebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bilgisayarımızda hard diskimiz takılı. Bu zaten kendisi çıkmış. Neyse. Bu hard diskin kenarlarındaki cıvataları da çıkarttım ama cıvatalar nerede bilmiyorum. Hard diskimizi söktük. Şimdi tekrar geri çevirelim. Kapağı zaten açtık. Aparatımızı da alalım, kırılmasın. Ekstra olarak buradaki DVD-RW'nin bunu da alıyoruz. Tamam. Şimdi öncelikle buradan klavyemizi çıkartalım. Kırmadan sakince çıkartıyoruz. Klavyemizi aldık. Gördüğünüz gibi. Zaten bilgisayarımız arkadaşlar şeyleri olmadığı için rahatlıkla sökülüyor. Üst kapağını açtık. Gördüğünüz gibi. Bilgisayarımız şu an açıldı karşımızda. Bilgisayarımızın içi bu şekilde. Tabi elinizde elektronik işleri ellemeyin. Önce bir topraklama yapın. Bir toprağı elleyelim. Hadi gelin.
Bir elektriğimizi boşaltalım. <laughs> Biraz üzerimize toprak varsa toprağı ellemenize avantaj var. Topraklama yapalım. Evet. Şimdi gidelim geri. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Bilgisayarımız çünkü insanın da biliyorsunuz elektrik var. Elektriklidir. Şimdi kasamızı çıkartacağız. Kasamızı çıkartmadan önce aparatlarımızı sökmemiz gerekiyor. Bana bir tornavida gerekli. Burada çıkartılması gereken bu var. DVD-RW'mizi tutan aparat. Sonra bu USB 3.0'ı çıkartalım. Ve şimdi geldik arkadaşlar buradaki cıvataları çıkartmaya. Gerçi bunu çıkartmaya gerek yok. Sadece bunu çıkarsak da yeterli olur. Evet. Sadece bunu çıkarsak yeterli olur. Bunu tutan şu var. Şunu çıkartalım. Bunlar da hoparlörleri tutuyor. Bunu çıkarttık. Aynı şekilde şunu çıkartıyoruz. Bunu da çıkarttık. Hoparlörleri küçük bir cıvatamız var. Onun yardımıyla sökelim. Bu küçük aparatımızı da söktük. Bunu söktük. Bunları sökmeye gerek yok. Bunu da sökmeye gerek yok. Başka sökmemiz gereken bakalım. Evet. Wi-Fi kartını sökeceğiz. Bunu da söktük. Cıvatamızı da alalım. Şeyimizi de alalım. Burada şeyimizi sökmeyi unutmuşuz. Bunu da söktük. Bilgisayarın içi bomboş şu an. Bunda bir işimiz kalmadı. Evet, bu bilgisayar kasamızın ön yüzü. Bu da arka yüzü. Şimdi bizim işlem yapacağımız yer burası arkadaşlar. O yüzden bunları sökeceğiz.
Ve karşımıza işlemcimiz. Bu bizim eski işlemcimiz. Şimdi bunu çıkartmamız gerekecek. Hadi bunu döndürelim. Evet, tamamıyla döndürdüm şimdi. Yani bu taraftaydı ucu. Şimdi bu tarafa geldi. Döndürdük. Evet, gördüğünüz gibi işlemcimiz yerinden çıktı. Şimdi yeni işlemcimizi çıkartalım. Vallahi işlemci gıcır gıcır. Gerçekten gıcır gıcır. Şimdi aynı şekilde işlemcimizi oturtturalım buraya. Şimdi işlemcimizi taktık. Lakin şunu belirteyim. Şu orta nokta benim işlemcimden çok farklı. Neyse, deneyeceğim. Açmayı deneyeceğiz. Şimdi termal macun uygulayacağız buraya. Termal macunumuzda MX4'ün termal macunu, onu uygulayalım. Termal macunumuzu içerisinden çıkan bu küçük şeyle yediriyoruz arkadaşlar. Tabi her yerine yedirelim termal macunumuzu. Evet, termal macunumuzu yedirdik eşit bir şekilde. Aynı şekilde bunu da yedireceğiz. Gerçi bunun termal macunu kurumamış, eski. Gerçi ben bu termal macunu süreli daha bir ay olmadı. Ama fanı temizleyeceğim. Fan pas şey olmuş. Şimdi termal macunu güzel bir yedirelim. Evet arkadaşlar, işlemcimizi taktık. Herhangi bir sorun olmadan açıldı. Gördüğünüz gibi Intel Core i5 3210, düzeltiyorum, 3220 miydi? 3210 almıştım sanırsam. Evet, Intel Core 3210 almıştım. Lakin bana gönderilen 3320 sanırsam bir üst modeli gönderilmiş. Bana daha iyisi gönderilmiş. Hani buradan da baburtech firmasına o yüzden ekstra ama ekstra olarak teşekkür ediyorum. Araştırdığım kadarıyla evet biraz daha iyi gibi duruyor. Dilerseniz siz de arkadaşlar araştırın. Bana da bilgi verin. Intel Core i5 3210 mu iyi? Yoksa Intel Core i5 3310 şu anki taktığım işlemci mi iyi? Onu da belirtirseniz sevinirim. 64 bit, zaten 8 GB'lık RAM, 4+4 RAM'imiz var. 2.6 turbo ile 3.6'ya falan çıkıyor. Turbo hızıyla. Bilgisayarımız bu şekilde iyi, güzel oldu. Bir de SSD'mizi takacağım. SSD'mize de Windows sürümü atıp o şekilde kuracağım. Hani hard diskte kullanmayacağım artık. Hard diskte bunda kullanırım hard diski. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.